Hepinize merhaba, ben İbrahim.
Ben Arda. Bugün sizlerle Çiz Bakalım oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Çiz Bakalım nedir bilir misiniz? Bilmezsiniz çünkü çok eski bir oyun. Aslında bilen de vardır. İnternette oynanan şey oyunu. Ee, çizim, e, tahmin oyunu. Puan falan var işte böyle. Çizen e, kişilere belli kelimeler veriyor. Baya bir kelime var. Yani çok şey var. Benim hala görmediğim şeyler var. Bir yıl oynamışımdır eskiden. İşte o kelimeleri bilmeye çalışıyoruz biz. Adam bize anlat anlatmaya çalışıyor çizerek ama baya zevkli oluyor yani. Hani göründüğü gibi bir oyun değil.
bire gel abi, üye bir.
Üye bire abi girelim hadi. Hemen girelim, başlayalım. Evet, bu adam ee, eşek gibi bir şey çizmiş. Sırt mı o ne?
Anlamadım ya. Ben de anlamadım valla.
Hani oralara bir şey asarlar ya bilmek için, ondan mı acaba?
İşte e, burada gösterdiği kişi çiziyor işte, orada bir kelime söylüyor ona.
Prenses elli dört yetmiş yedi.
Ya bu adamın ismi tabi. O adama adama söylüyor. Mesela adam ne söylemiş? Semer demiş. Mesela şu an bak bana söylüyor.
Ha, orada mesela şimdi İbrahim'in kelimesi yazıyor. Ben göremiyorum. Oha! Gelen adamın puanına baksana İbrahim.
Gördüm.
Abi bir milyon yirmi üç bin. Bu adam mükemmel çizer yani.
Ben efsane çizişimle. Şu ağzı bak.
Evet İbrahim. Renk falan da var da bunlar kullanmıyorlar genellikle. Oyun bazen çok aşırı zevkli olmaya başlıyor.
Oğlum çok güzel çizdim ya.
Bir rekabet başlayınca. İşte puanlar falan da var. Puanlar tabii artistik amacı yani. Çok bir şey katmıyor. Birinci olana tur sonunda alkışlıyorlar falan ama biz şansımıza en son tur gelmişiz. Bitecek şimdi İbrahim çizdikten sonra. Bu ne abi, kusmak mı?
Ne oluyor?
Köpek yazdım. Abi.
<laughs> Yazınca böyle oluyor.
Yazma ama harbi yazma.
Yazınca böyle oluyor.
Aynen öyle. Şöyle bana kolay bir şey geldi. Çizmeyin lan. Ay çizmeyin diyorum.
<laughs>
Abi nasıldı bunun bayrağı ya? Abi keşke söylemeseydim. <laughs> Niye söyledim ki ya? Böyle bir şeydi abi. Ulan kafam gitti.
Ben Yunanistan yazdım, sonradan bildim ya, herkes Yunanistan yazmaya başladı.
Çünkü büyük çizeceğim abi.
Abi oyun bitti.
Ya biz oyunun sonuna geldiğimiz için adam birinci oldu yani şansa. Adam zaten bayağıdır oynuyormuş, kırk üç yapmış.
Ha diyorsun yani biz olsaydık olamazdı.
Daha geldik bir maç ya. Ya yoksa biliyorsunuz yani biz birinci ikinciyiz, anlatabiliyor muyum? Tabii ben birinciyim, İbrahim ikinci, çaktırmayın.
Ya abi kes ya.
Hemen yeni maçımıza başlıyoruz. Abi keşke bir on kişi olsa daha zevkli oluyor ya. Evet biraz uzun sürdü, hadi bit artık.
<laughs> İlk defa bekledim bu kadar.
Hadi lan. Konuşacak bir şey bulamadım hadi. Aha. Babaya geldi abi. Oo. Zor. Aman tanrım.
Mükemmel cinalimizi çizelim.
O ne oğlum?
Abi. Abi adamlar biliyor, helal olsun.
Neydi oğlum bunun adı ya?
Yok o değil, onu sormuyorum. Bu, bu nere? Burası neresi?
Ha.
Abi bence çizdim yani.
Yani.
Önceki videoda da bir tane önce bir tane daha video çekmiştik bundan önce aynı oyunu. Ulan adamlar bir sıkıcı çiziyorlar. Bir kadar yani bu kadar kötü oynayan, oynayan adamlar olamaz yani. Baksana şunda puanlar gerçi hepsi gitmemiş. Şu Velox falan yine vardı. Abi bu haritadır ya.
Ne abi bu?
Ne lan bu? Taş mı?
Bilemedim şu anda.
Mezozoik. Öyle aşırı zor kelimeler gelmez.
Mezozoiko.
<laughs>
Taş. Çiziyor, yazıyor. Abi ne alaka?
Pirinç mi? What the fuck oğlum?
<laughs> What the fuck oğlum?
Onun ne oğlum? Onun pirinçle ne alakası var ya?
<laughs>
Oğlum bilmiyorsan git Google'a falan yaz, oradan bak çiz bari ya. Belli bir süre var. Birisi bilince on saniyeye mi ne düşüyor süre? İpucu da veremiyorsunuz. İpucu verince de şey e, yani normal ipucu vermeden insanlar ilk bilen işte on puan alıyor. Sonraki dokuz falan öyle gidiyor. İpucu verince ilk önce ilk bilen üç almaya başlıyor. Sonraki iki bir. İkinci ipucu da iki bir. Sonraki ipucu da en sonunda herkes bir puan alabiliyor en fazla. Zaten en fazla üç, üç ipucu, ipucu verebiliyorsunuz. Kartpostal bu ne? Bu arada iki kelime yok yani. İlla tek kelime olması lazım cevap. Ulan şu bir milyon puanı olan adam keşke gitmeseydi ya. O çok güzel çizerdi.
Gitti mi o? Gitmiş.
Abi bu çeyiz. Siktir.
<laughs>
Evet. Bu kadar bedavacı bir insan olamaz arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani böyle ya abi <laughs> niye söyledim ki ya? Peki sen dört puandın sen orada, haberin. beş puandın. Yok artık ya. Ulan adama yazık lan, çeyiz yazmış orada. Bittikten sonra yazmış. İşte böyle bedavacı İbrahim.
Ama çok iyiydi ya.
Tabii görürsün. Görürsün, söylememe gerek yok yani, siz anlarsınız.
Abi önceki videoda da yapmıştın.
Hadi hadi. Aynen abi, onda da söylemiştim ben. Hangi bayrak, nasıl bayrak çiziliyordu ya dedim. Yunanistan yazdı bildi. Yunan pardon.
Oğlum o bu, bu videoda değil miydi?
Bu videoda mı?
<laughs>
Doğru lan. <laughs> Lan çizme. Uyar uyar uyar. Bu arada kaç kişi bilirse bilsin uyarınca şey oluyor.
Bakın şimdi. Tak.
Uyarınca bitiyor yani.
Oğlum bu ne?
Bütün kazanılan puanlar bitiyor.
Bunu çizemem ki.
Çizen kişi de puan alıyor kazanan insan sayısına.
Bunu çizemem.
Bilen insan sayısına. Ne divan? Ben de çizemedim. Divan nedir abi?
Yazarak çizerdim ama halk yazardım. Edebiyat yazardım.
Aynen.
Aynı.
Divanı nasıl çizeceksin lan harbi? Bunlar da zaten kültürsüz gerizekalılar. Abi niye insan yok ya? Harbi gece girseydik. Neyse.
Diyorum abi.
Yapacak bir şey yok, bu seferlik böyle olsun. Evet.
İlk videodan sıkıcı.
Evet. Çok güzel bir çizim. Bu ne abi? Ben söylemeyeceğim bir daha çizdi, çizdiğim şeyleri. Pinokyo mu bu ne? Ne abi?
O ne oğlum ya?
O ne abi? Elinde o ne, o ne tuttu o ne?
Şu an cidden çözemiyorum yani.
Bu ne abi?
O terzi.
Terziye benziyor. Dikmek gibi bir şey bu ama.
<laughs> Tığ mıydı lan, neydi onun adı? Ne çiziyorsun, deli yazmış.
<laughs> Ne çiziyor deli lan o? Ya anladım da ne çizdiğini ben anlamadım yani, o terimi nereden bileyim ben? Ama bu ne? Adam küfür etti. Rahatsız edici içerikli mesaj engellendi.
Abi bu ne ama ya, of.
Her şey değil mi lan? Yok tamam o değilmiş.
Ne alakası var ki şuradan da?
Abi ben bunu nasıl çizeceğim ya? Baya zor oldu.
Ne yapıyorsun, uçak mı indiriyorsun?
Bunlar kar abi, tamam mı? Karlara bak be yavrum benim, ne kar çizdim be.
Bu ne abi? <laughs> Baba biliyor.
Soğuk.
Uyarın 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 yazıyor.
Ha uyar da sen de kaybedersin puanı güzel kardeşim. Uyar uyar.
Kaybedeyim.
Za. Bitti, ondan sonra uyardı salak.
<laughs>
Za. Baba birinciliğe oturdu yine. Baba ya baba yerinde abi. Sen de zaten yirmi üç biraz da on, on iki puansın da hadi neyse. Söyledim sana. Kıyafet ne lan? Abi sen ne çiziyorsun? Bu kadar yavaş çizilmez ya. Uyar abi şunu ya. Bu ne çiziyor abi? Uyar uyar. Uyarsan oğlum.
Abi ne alaka Allah'ını seviyorsan ya.
Sibitçi. Abi çizemiyorsan iyi vazgeç ya. Ya şu Seferkan da geliyor gidiyor, delireceğim ha. <laughs>
Gene puanlara bakar mısın? Gene aynı oldu ya.
Aynen abi. <laughs> Leş adamlar var ya.
Bir dahakine gece çekelim.
Aynen. Evet. Ya buradan belli çizemeyeceğiz aslında. Bir de bunun en çok puanı var ama.
Ne oluyor lan?
Böyle insanları falan tebrik edebiliyorsunuz. Özel mesaj yollayabiliyorsunuz. Şşt diye ses geliyor yollayınca, <laughs> efsane. Eskiden böyle küçük ama sev olalım mı falan yazıyorlardı. Abi ben sanırım anladım bunu.
Hmm, ne olabilir ki bu ya? <laughs> Direkt yazmış.
Allah Allah. Adam bilgisayara bakmasıyla kafasını çizmesi ne alaka anlamadım. Abi maşallah bu ne? Bu kadar uzun oluyor muymuş lan?
Bilemedim ya.
Programcı falan mı ne bu? Abi sekreter çizdi bu bildiğin. Mu. Mu. Muhammed. Ne bileyim lan ben Mu'yu.
Bu ne oğlum ya?
Çok saçma bir şey kesin ha bak. Görürsün. Değil.
Ha, aynen. Yok yok saçma değil mi? Değil. Doğru. Kelime haznemiz yetmedi buna. <laughs> Tipe bak. O pizza abi, ona eminim. Elinde tuttuğu şey pizza bence. Oha. Küçük kısım.
Göz hakkı mı lan?
Köpek lan bu.
Neresi köpek lan?
Paspa. Ne bileyim abi, bu adamlar çizer ya köpeği öyle. Çırak mı? What the fuck? Nasıl bildiniz oğlum siz lan?
I don't.
Hayır, ben ikinci olamam.
Ya uyarmayın artık ya. Salak mısınız ya? Müthiş adam çiziyorum ben burada ya.
Bu ne lan? <laughs>
Dur bekle.
Oğlum bir şey değil mi lan?
Nasıl çizeceğim lan ben bunu?
Muhteşem dörtlü müydü neydi? Onda bir tane bir taşa benzeyen bir adam vardı, o değil mi? Ama koydu. Baba yazdı sol köşeye. doksana yazdı. Ya sen nasıl ilk birinci oldun ya?
Bak görüyor musun? Herkes biliyor.
Ya bu kadar kötü çizemezdin aslında. Daha güzel çizebilirdin.
Çok komik ya.
Seferkan çiziyor. Seferkan çizmiyor anasını satayım uyar. <laughs> Oo. Bu da zor ya. Abi bana böyle çizmesi zor şeyler geliyor. Hmm, şöyle mesela şöyle bir şey yaparsam anlarsınız ya.
Bu ne oğlum? Dört yol yazdım lan yanlışlıkla. Elim dörde çarptı.
Ananı satayım ya. Dur abi dur.
Baba biliyor.
Baba çiziyor ya.
<laughs> Ne çiziyor lan?
Bunlar da geri zekalı çize anlamıyorlar. Abi ben yokuşu nasıl çizebilirim ki başka?
İstanbul trafiği. <laughs>
Vallahi. Adam İstanbul'da oturduğu için anladı tabii direkt.
Son tur.
Abi bu ne ya?
Allah belanı versin.
Çok sıkıcı oluyor.
Yer gitsin abi. Zaten on saniye falan çizmeyince atıyordu adamı. Ya ne var oğlum diyor. Çizmiyor ki herif abi. Hızlı çizsin. Abi küfür yazmış yanlışlıkla. Ya çok kötü çiziyorsunuz. Böyle çizim olamaz abi.
Ben bile daha iyi çiziyorum değil mi?
Hayır anlaşılmıyor ki. Bu ne anlıyor abi? Bu ne? Abi dönerci mi lan bu? Yemin ediyorum çok pis dönerciye benziyor. Abi yemin ederim şu an hiçbir şey anlamıyorum ya. Böyle inceliyorum resmi. Acaba bu ne?
Ben de şu an abi bakıyorum böyle, odaklandım oraya bakıyorum.
Abi nasıl bu ne? Ya hayır ya abi bildi son anda bildi, birinci oldu.
Neyse, on altı buçuk dakika oldu.
Ulan. Ulan yazdım adam engelli de. Tamam neyse bir maç daha girelim.
Oğlum on altı buçuk dakika oldu, daha girmeyelim.
yirmi olunca sen kaparsın.
Ya çocuk salak mısın? Oyun bitmeyecek.
Tam bitmesin oğlum. Ya zaten kimse kalmadı, aynen kapat ya.
Neyse arkadaşlar.
Bir daha gezi çekeriz böyle çok sıkıcı oldu adamlar, çok berbat adamlar geldi.
Ya ne yapayım oğlum? <laughs>
Normalde bu oyun eğlenceli yani. Merak etme.
Aynen, eğlenceli normalde.
Aynen bir dahaki videoda göstereceğiz eğlencesini.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.